Merhaba, ben Ertan Köse. Bugün mobil programlama dersinde kullanıcı girişi ödevi yapacağım. Öncelikle Android Studio programımızdan Empty View Activity'den yeni bir proje oluşturuyoruz. Dilimiz Java on bir sürümü seçip finish diyoruz. Açmasını bekliyoruz. Evet, ödevimiz için öncelikle bir linear layout ekliyoruz vertical olanında. Bunu e, constraint layout'a bağlıyoruz. Daha sonra bir tane text view ekliyoruz. E, bir tane edit text, edit text ve edit text'in password olan şifre olanını ekliyoruz. Bir tane de butonumuzu ekliyoruz. Evet, tasarımımızda textleri düzelttik. E, text view'imizi kullanıcı giriş yaptık. E, bir yazının boyutlarını büyüttük. Kullanıcı adını int yaptık. Şifreyi de int yaptık. E, buraya bir giriş yap butonu yaptık. Burada textlerimizin I D'lerini değiştirelim. Kodda da iyi yazmak için. Edit text password diyelim. <clears throat> Buna da buton giriş diyelim. Buton. Tamamdır. Evet, e, şimdi de kodumuzda öncelikle butonumuzu girdik. Edit text'i burada tanımladık. E, username'i, girişi. E, buraya bir metot yazdık. Metodumuzda işte e, öncelikle kullanıcı adımız admin, şifremiz de bin dört yüz elli. Eğer şifre e, bin dört yüz elli üç girilirse password yerine e, giriş başarılı yazacak. Değilse e, tekrar deneyiniz uyarısı verecek. Şimdi onu bir test edelim. Kullanıcı adını yazdık. Öncelikle yanlış şifre gireyim ben bir. Giriş yap dedim. Tekrar deneyiniz dedi. Şimdi doğru şifreye girelim. Evet, şu an giriş başarılı dedi.